Galibiyet. Önce galibiyeti değerlendirir misin?
Yani galibiyet değerlendirecek aslında, yani kazanmak çok mutluluk verici. Ee, bütün Fenerbahçe taraftarına, bütün annelerimize armağan olsun. Ee, çok iyi oynadığımızı düşünüyorum. Çok iyi mücadele ettiğimizi düşünüyorum. Ee, belki verilmeyen bir penaltı sonucunda bir sıfır, yani verilmeye olacak, verilmeyecek bir penaltı sonrasında bir sıfır yenik duruma düştük ama sonrasında çok iyi reaksiyon gösterdik ve iki tane gol attık. Ee, takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Bugün kazanmamızın çok önemli olduğunu hep beraber biliyorduk. Maçtan önce de konuştuk. Güzel bir akşam oldu. Tüm Fenerbahçe taraftarı bunun tadını çıkarsın. Biz öyle yaptık içeride şahsen. Çok güzel bir kutlama vardı. Ee, artık son haftayı da oynayarak ligimizi bitireceğiz. Ondan sonra önümüze bakmaya başlayacağız. Tabii ki Türkiye Kupası finali de var.
Bir de finalimiz var. Almamız gereken bir kupa.
İnşallah.
Şimdi sevgili seyircilerimiz net görebiliyorlar mı bilmiyorum ama şu boynunu bir gösterebilir miyiz?
Ha. Evet.
Ee, bayağı
Sabri tırnaklarını, tırnaklarını biraz uzatmış herhalde. Ee, o, o pozisyonda da ben taraftarımızdan, e, takım arkadaşlarımdan özür diliyorum. Çünkü e, açıkçası şunu söylemek gerekiyor. Hem maç başı hem e, devre arası hem maç sonu hem maç içerisinde hep bizi tahrik etmeye çalıştılar. Buraya e, bir amaç yüzünden gelmişler. Tamamen bizi tahrik etmek ve belki ceza alabilmemiz için, seyirciyi kışkırtmak için buradalardı. E, bunları yapmaya çalıştılar maç boyunca. Son pozisyonda da ekranlarda da gözüktüğü gibi Sabri'nin top avutu çıktıktan sonra ben önünde perde yapıyorum. Bu benim çok doğal hakkım. Arkamdan beni itikliyor. Dönünce de üzerime yürüdü. Ben de tabii ki e, hani fiziğimden dolayı e, bir tepki gösterdim. Sonra bana bir e, boğaz hareketinde bulundu. Ben de o, beni sıkınca ben de onu sıktım. Tabii ki yapmamam gereken şeyler. Ama işte saha içinde bunları düşünemiyorsunuz. Ee, olmaması gereken şeyler ama dediğim gibi maç sonu ve e, maç başından itibaren, daha doğrusu maç başı, maç ortası. Ben Sabri'nin de oyunu provoke, provoke etsin diye girdiğini düşünüyorum şahsen. Çünkü o işleri sever kendisi. Bugün de öyle bir e, pozisyon oldu. E, biz ceza almayla kaldık. İnşallah ümit ediyorum ki görüntülerden sonra ki gösterecektir yayın, yayıncı kuruluş. Ben e, tamamen e, onun yapmış olduğu hareketlerden sonra bu tarz bir tepki veriyorum. İnşallah e, kupa maçında oynayacak bir ceza alırım. Yani kupa maçında onu da oynamak istiyorum evet. Finalde. E, inşallah bir maç alır veya ertelenme gibi bir şey, yeni çıkan bir kanun herkese uyguladılar. İnşallah bana da uygularlar. Çünkü uzun süre sonra ilk defa bir kırmızı kart yemem söz konusu. Böyle bitirdik maçı ama güzel bir maç oldu. Ee, takım arkadaşlarımı, Fenerbahçe taraftarını tebrik ediyorum. Tekrar tekrar buradan başta annem olmak üzere ellerinden öpüyorum ve tüm annelere saygı duyuyor. Onları seviyoruz ve bu galibiyeti tüm Fenerbahçeli armağan, annelere armağan ediyoruz.
Anneler abi. Bizim bu akşamki galibiyetteki e, sırrımız neydi? Farkımız neydi? Biz e, neyimizle e, rakiplerimizi rahatlıkla e, yenebiliyoruz, ezebiliyoruz?
Ya biz her zaman Daha çok birbirlerine inanan, birbirine güvenen, e, farklı yerlere olayları çekmeyen, kendi yolunda ilerleyen, bir sürü engele karşı dimdik ayakta duran ve bunların birçoğunun üstesinden gelen bir ekibiz. Tüm Fenerbahçeliler, tüm e, futbolcular, Fenerbahçe'ye gönül veren herkes e, Fenerbahçe'nin ne demek olduğunu biliyor. Biz gerçekten, ben bunu hep söylüyorum, e, bugün şampiyon olamadık diye değil veya geçmişlerde şampiyon olamadık değil. Biz gerçekten artık şampiyonluklar, kupalar takımı değiliz. Biz artık gönüllerin takımıyız, biz artık sevginin takımıyız, biz artık inancın takımıyız. E, ben bunu e, geçmişten beri söylüyorum. E, bu sezon bitti, seneye yeni bir yarışma başlayacak. Ondan sonraki sene bir yarışma daha başlayacak. E, evvelki senelerde biz şampiyon olduk, bu sene onlar şampiyon oldu ama her zaman duruş, Fenerbahçe gösterisi ve Fenerbahçelilik hiçbir zaman değişmez. Kupalar o alır, bu alır. Onlar bir yarıştır. Yarış her zaman son bulacaktır ama Fenerbahçelilik hiçbir zaman